Akakçe'den herkese merhaba. Bugün sizlerle yılbaşının vazgeçilmez oyunu tombaladan bahsedeceğiz. Elimize tombalanın yeni modellerinden bir tanesi geldi. Bingo Lotto diye bir oyun geldi. Biliyorsunuz klasik tombalada bir torbadan çekerdik rakamları. Burada kendi sistemini kurmuş oyun. Ee, değişik bir şekli var. Ben de merak ediyorum. Bir açalım bakalım. Daha keyifli gibi duruyor. Şöyle yapalım. Bandını da açalım. Evet. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Deniz, sen tombala oynar mısın yılbaşlarında?
Yani en son çocukken oynadım galiba. Ama bu hoşuma gitti biraz.
Ne,
Ekstrem bir alet herhalde.
ne kadar çocukken mesela?
Yani olacak o kadar televizyonda yayınlanıyor.
Oo, Levent Kırca. Abi enteresanmış, keyifli bir şeye benziyor. Baksana. Görüyor musun? Toplar, tabii bunları açmamız gerekiyor.
Biraz şöyle eğersen ışıktan gözüküyor.
Şöyle. Topların hepsi geldi. Böyle bir mekanizma var. Bunu birazdan kurarız zaten. Şöyle bir, buna da ne deniyor bilmiyorum da.
Küre.
Küre değil mi? İçine atacağız. Döndükçe buradan bırakacak. Ha, güzel yanı ne? Bak şurada, bilmiyorum rakamlar gözüküyor mu? Her rakamın yerine koyacağız. Böylelikle hani e, görmesi bulması kolay olacak. Şimdi birazdan kurarız, bir deneriz. Şimdi tombalada zaten herkesin malumu. Yılbaşlarında ailenizle beraber, arkadaşlarınızla beraber evdeyseniz en çok oynadığımız oyun. Ben de yıllarca oynadım herkesle gibi. E, tombalada birinci çinko, ikinci çinko, iki çinko yaptıktan sonra tombala yapıyorsunuz. Kartlarımız da burada. Kartların renkleri var. Aa, bak hepsi mavi. Normalde benim oynadıklarımda bak hepsi farklı renkler gelirdi. Böyle bu standart mavi gelmiş. İlk seriyi bitirdiğiniz zaman çıkan rakamlarda örneğin iki, yirmi beş, otuz altı, elli yedi, seksen bir. Burayı ilk dolduran kişi çinko yapar. Yani birinci çinko yapar. Hatırlıyorsundur bunu. Klasik tombala, bana anlattırma şimdi. İkinci kısmı birinci çinko yaptıktan sonra bir daha yapan kişi birinci çinko yapamaz abi. Tamam mı? Daha sonra ikinci çinkoyu yapan, birinciyi bitirmiş olan ikinciyi yapacak. En son üçünü de bitiren tombala diyor. Ve oyunu kazanıyor. Ödüllerini de kendinize göre veriyorsunuz. Artık ne, neyini oynuyorsanız birinci çinkonun bir ödülü var. İkinci çinkoyu yapanın bir ödülü var. En son tombala yapanın da büyük ödülü oluyor. Bildiğimiz klasik tombala. Bir kuralım. Size bir gösterelim. Hoşunuza giderse evinizde bir tane bulunsun derim ben. Keyifli bir şeye benziyor çünkü. Şimdi şunu çok da zor değil, bitti. Şöyle yapacağız. Şuradan top düşecek, buraya atacak. Abi burada uzun olan tek şey Burası uzun olacak. Şimdi topların hepsini çıkardık. Bu topları herhalde şuradan, burada bir parça var buraya mekanizmaya taktığımız. Buradan içeriye dolduruyoruzdur diye düşünüyorum. Muhtemelen bu da açılıyor ama açmayın çünkü çok hani kaliteli bir plastik değil sonuçta. Ee, elinizde kalabilir oyun oynayalım derken. Şuradan hemen iki dakika hepsini atacaksınız. Zaten dediğim gibi kurulumu kolay ama keyifli bir şeye benziyor ya Deniz.
Ben de sevdim ya.
Değil mi? Yani normal klasik tombaladan en azından böyle bir e, loto çekilişi tarzı falan keyifli bir şey yani. Bakalım. Küçük el oyunlarını da engeller bu. Küçük böyle altı çektim, dokuz çektim. Evet, toplarımızı küremize yerleştirdik. on sekizinci noterin huzurunda çekilişimize başlıyoruz Denizciğim. Evet.
Oynayalım mı kendi aramızda? İkimiz de birer kart seçelim.
Bir tur atalım mı diyorsun hızlı?
Aynen öğle yemeğine.
Öğle yemeğine.
Aynen.
Arkadaşlar, öğle yemeğini alırım ben bu arkadaşın, onu söyleyeyim de. Yanlış anlama sonra.
Üç top çıkan kazansın.
İki tane baştan seçtim hiç şansımıza, tamam mı?
Tamam aynen aynen.
Şu senin, şu benim.
Tamam.
Hazır mısın? Bir tane yakaladım. Dışarı düştü. kırk iki. Burada da yeri var abi. Bunu da koyuyorsun.
kırk iki var mı bizim kartlarda?
Tersten göremiyorum. Tabii ki yok, her zamanki gibi. Ha, hızlı yapınca daha iyi. Bak onu fark ettim. Yavaş yapınca kaçıyor. seksen dört.
Okey.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlk bulan kazansın.
<laughs> Aynen aynen bana da öyle geliyor.
Var mısın? Yoksa biz bu şansla biraz zor kazanırız. Hop. O direkt yerine gidiyormuş, düşünsene. Ne bu? on dokuz.
on dokuz. Bende var. Hehehehehe.
Ama şimdi evet sende, evet sende şu an var.
Hayır hayır. Ee, teşekkürler Çağrı Bey.
Şey yaparız, konuşuruz onu.
Öğlen bir burgerinizi yerim.
Ee, şey yaparız, konuşuruz. Şimdi e, evet arkadaşlar, tombala bildiğimiz tombala, sadece bu versiyonda Bingo Lotto'da böyle bir küre var. Çeviriyorsunuz, hani biraz daha keyifli, ortamı biraz daha neşelendirmek, böyle biraz daha farklı olması açısından üretilmiş bir oyun. Ee, Akakçe'ye girin, Bingo Lotto yazın, fiyatlarını karşılaştırın, en uygun olanlarından bir tanesini seçin ve alın derim. Muhakkak herkesin evinde bir tane böyle bir tombala bulunmalı bence. Ne olur ne olmaz arkadaşlarınız gelir, ailenizle bir gün geçirirsiniz. Sadece yılbaşı için de değil, bir aktivite olması için ben bunu muhakkak hepinizin evinde bir tane olmasını tavsiye ederim. Dediğim gibi girin, fiyatları karşılaştırın, bir tanesini tercih edin ve alın. Hepinize iyi eğlenceler.